Uykunuzu iyileştirmek için bilmeniz gereken beş gıda var. Bu, kaydetmek ve uyumanıza yardımcı olacak bu önemli şeyleri kendinize hatırlatmak için tekrar tekrar izlemek isteyeceğiniz videolardan biridir. Kişisel olarak on yılı aşkın bir süredir çok kötü bir uyku sorunum vardı ve keşke şimdi size anlatacağım şeyi bilseydim. Uyku konusunda önemli olan şey, melatonin adlı bir hormonu optimize etmektir. Melatonin, uykuya dalmanıza ve derin, dinlendirici uyku dalgalarına girmenize yardımcı olan bir hormondur. Melatonini artırmaktan daha önemlisi, melatonini azaltan şeylerden nasıl kaçınacağınızı bilmektir. İlk şey, odanızın sıcaklığı ile ilgilidir. Eğer yatağa gidiyorsanız ve oda sıcaklığınız yirmi dört derece veya daha yüksekse, melatonin seviyeniz ve R E M uykunuz önemli ölçüde düşecektir. Uyku kalitesi gerçekten kötü olacak. Melatonini optimize etmek için en iyi sıcaklık on beş ile yirmi derece arasındadır. En uygun ideal sıcaklık ise on sekiz derecedir. Eğer odanız bu sıcaklıkta ise melatonin seviyeniz optimize olacak, hatta vücut ısınız otuz yedi derece olmalıdır. Saat on iki ile beş arasında vücut ısınız bir ile iki derece düşer. Uykusuzluk çeken insanlarda vücutlarının bir ila iki derece soğumasına izin veren mekanizma yoktur. Birçoğunuz aralıklı oruç tutuyorsunuzdur ve muhtemelen daha önceki videolarımı izlemişsinizdir. Orada size sabah kalkmanızı, kahvaltıyı atlamanızı, ilk öğününüzü on ikide yemenizi ve son öğününüzü altıda yemenizi söylemiştim. Ancak bu konuda vardığım sonuç şu: başlangıçta bunu yapmanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle de kilo vermeye ve insülin direncini düzeltmeye çalışıyorsanız. Çünkü sonuçta bütün gece oruç tutmuş oluyorsunuz. Bu dalgayı sürdürüp olabildiğince devam edip ardından ilk öğününüzü yiyebilirsiniz. Ancak bunu bir süre yaptıktan sonra, diyelim ki bunu bir yıl boyunca veya altı ay boyunca yaparsanız ve bu insülin direncini biraz düzeltirseniz, ilk öğününüzü sabah, ikinci öğününüzü öğle yemeğinde yapmayı deneyebilirsiniz. Ve belki de akşam yemeği yemeyebilirsiniz. Çünkü uykunuzu bozacak şeylerden biri çok büyük bir öğünden sonra yatmaktır. Son zamanlarda yaptığım ve gerçekten iyi sonuç veren şey, günün ilk yarısında iki öğün yemek yemek. Bu da size gece değil, gün boyunca biraz daha fazla enerji verir. O halde neden akşamları uyumadan önce büyük bir yemek yemek isteyesiniz ki? Bir sonraki konu mavi ışıkla ilgili. Işık spektrumuna baktığımızda bu spektrumun bir kısmı mavi ışık dalgasıdır ve bu dalgayı akşam saatlerinde filtrelemelisiniz. Neden mi? Çünkü mavi ışık sizi uyutmaya yardımcı olan melatonin adlı uyku hormonunu baskılar veya engeller. Muhtemelen en kötüsü yatmadan önce cep telefonunda sosyal medyada gezinmektir. T V, mavi ışığı ile yakın mesafedeki cep telefonu mavi ışığı arasında büyük bir fark var. Cep telefonunuzdaki mavi ışık çok daha güçlüdür. Gece T V izleyecekseniz sorun değil, ancak çevresindeki ışıkları kapatın, böylece ortamı karartabilirsiniz.
Eğer cep telefonunu kullanmanız gerekiyorsa, bu mavi ışık filtreli gözlükleri takabilirsiniz. Mavi ışığın sadece melatonin üzerinde etkili olmadığını, aynı zamanda sizi uyandırdığını ve gözlerinizi de bozduğunu anlamalısınız. Gözlerde hasara neden olabilir. Bu yüzden mavi ışığın farkında olun. Günün ilerleyen saatlerinde ışıkları biraz kısın. Melatonin seviyenizi artırmanın bir başka yolu, gün boyunca gerçek güneşe maruz kalmaktır. Güneşten alınan D vitamini, dolaylı olarak melatonini ve uyku döngülerinizi artırmaya da yardımcı olabilir. Ancak şunu söyleyeyim, eğer uyku apnesi, jet lag ya da vardiyalı çalışma gibi durumlarınız varsa D vitamini tüketmelisiniz. Çünkü D vitamini bu sirkadiyen dalgaların yeniden düzenlenmesinde gerçekten çok önemlidir. Şimdi cep telefonlarıyla ilgili bir noktaya daha değinelim. Bunlardan yayılan E M F, yani elektromanyetik alan adı verilen bir şey var. Bu, görünmez bir radyasyon gibidir. Sadece küçük bir not olarak belirteyim, bu konuda tam bir video yapacağım. Ancak kullandığım cihaz bu. Bu bir TriField. Bu cihazı açarak çeşitli şeylere olan maruziyetinizi test edebilir ve uykunuzu büyük ölçüde engelleyebilecek E M F dalgalarını neyin yarattığını görebilirsiniz. Şahsen tüm evimi test ettim. Bilgisayarı, uyuduğum alanı ve yatağıma yakın duvarları bile test ettim. Beni etkileyen ekstra frekansların olmadığından emin olmak için bu testi yaptım ve beni gerçekten etkileyen birkaç alan buldum. Bir tanesi başımın olduğu yatak başındaki arka duvarda tellerin birbirine karıştığı bir yerdi. Bir elektrikçi çağırıp bunu düzelttirmiştim ve bu durum bende olan aritmilerde büyük bir iyileşme sağladı. Kalbimde çarpıntılar başladı ve uyuduğumda kalbimin daha çok çalıştığını hissediyordum. Bu da E M F dalgalarından kaynaklanıyormuş, İnanılmaz. Melatonini engelleyen birkaç şey daha var. Alkol, kafein, nikotin, ilaçlar, özellikle antidepresanlar ve yüksek karbonhidratlı bir diyet melatonini engeller ve eğer yatmadan üç saat önce egzersiz yaparsanız da aynı şekilde. Şimdi melatonini artırmanıza yardımcı olabilecek beş gıdaya geçelim. İlk olarak bahsedeceğimiz gıda ekşi vişneler. Peki, şimdi baktığım iki farklı çalışma var. Biri yatmadan önce iki yemek kaşığı ekşi vişne suyu ile ilgili. Diğeri ise günde iki kez ekşi vişne tüketmekle ilgilidir. Ekşi vişnelerde aslında melatonin var. Ayrıca triptofan denilen bir şey de var. Triptofan serotonine, o da melatonine dönüşüyor. Görünüşe göre elli yaş üzeri kişilerle yapılan bir çalışmada bazı insanlara seksen dört dakika daha fazla uyku sağlamış. İkinci öneri ise kivi.
Günde iki kivi tüketmek aslında serotonini artırır. Bu da melatoninin öncüsüdür. dört hafta kivi tükettikten sonra uyku kalitesi, uyku süresi, uyanma, dinlenmiş hissetme ve uykuya dalma hızında önemli bir iyileşme görüldü. Üçüncü sırada somon, ton balığı ve alabalık gibi yağlı balıklar var. Bu üçü de melatonini artırmaya yardımcı olabilir. Dördüncü sırada kefir var. Kefir yoğurt gibidir ama içinde daha fazla dost mikrop vardır. Mide asitlerine çok daha iyi dayanır. Aromalı olanı değil, aromalı olmayan tam yağlı ve otla beslenmiş hayvandan elde edilen olanı alın. İster keçi sütünden, ister koyun sütünden olsun. Yani kefiri polifenol açısından zengin olan meyvelerle karıştırabilirsiniz. Ben yaban mersinini seviyorum. Bazen ahududu ya da böğürtlen kullanıyorum. Ve bunu içtiğinizde mikrobiyomunuzu polifenollerle besliyorsunuz. Onlar da size uyumanıza yardımcı olarak teşekkür edecekler. Önereceğim son gıda lahana turşusudur. Şimdi çiğ lahana turşusundaki mikroplar size uyumanızda büyük ölçüde yardımcı olabilir. Lahana ayrıca triptofan içerir. Bağırsağınıza yardımcı olacak şeyler de var. Ayrıca GABA denilen bir şeyi artırır. GABA, sizi rahatlatan bir tür sinir ileticisidir. Bu, uyumanıza yardımcı olacaktır. Ve yaşlandıkça GABA seviyemiz düşer. Lahana turşusu, stresi ve kortizolü azaltmanıza yardımcı olacak bazı özelliklere sahiptir. Lahana turşusu ayrıca daha iyi bir uyku ile ilişkilendirilen C vitamini içerir. Ve son olarak uyurken nefes almayı unutmayın, yavaşça burundan nefes alıp yavaşça verin. Bu şekilde nefes almaya odaklanarak bu sempatik stres durumundan çıkabilirsiniz. Bu konuda da videolarım var. Aslında şu an izlemek için bu iyi bir video olabilir. Onu buraya ekleyeceğim, bir göz atın.